Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hello.
Selamlar.
He?
Küçük küçük kek kek annesi.
Emredersin kime? Sipariş alıyorum canlar. Ne zaman?
Bugün yarın için. Bak gidecekmiş okula.
Görüyorsunuz ben videonun da artık açılışını da yapamayırım. <laughs> Kusura bakma. Yarın çocukların okulları öbür günü son da yarın fürüştük yapacaklarmış. Efe benim adıma söz veriyor. Sağ olsun benim oğlum. Evet.
He.
Esnemeye başladık. Hadi hayırlısı.
O ben günde o 40 defa esniyorum kız.
Ondan sonra anne diyor küçük küçük kekler var ya diyor onlardan yapar mısın? Yapacağım. İnşallah Allah sağlık verirse. Sizler neler yaparsınız? Ne yaparsınız? Abalarım, kız kardeşlerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Kanalımıza yeni gelen takipçilerimiz var.
Dersini yaptın mı kızım?
Onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Uşak anca girdiği yerden ders sorarsın. Dur, uşak nefes alsın.
Çantası arabada demiyor ki, onun için söyledim ona.
Niye getirmedin?
<laughs>
Ben alıp gelirim sana anneciğim. İşe gideceğim ya işe.
Onun için söyledim.
İşten gelirken getiririm sana. Bizler abile canlar çok büyük soğuk var. Abile kat kat giyinirim. Geçen birisi değil bir iki takipçim yazmış ki Filizciğim. Zeynep kapat onun sesini. Bir iki kişi yazmış ki belki daha başını telif alır. Alır mı?
Yok ya.
Alırsa alır.
Ben anlamadım ki neyin nesi göster o telif olsun.
Bu anlar, bu YouTube var ya bu YouTube her şeyi anlar.
Çok çirkin değil mi?
Oo. YouTube abi senden de bahsetmişken abi misin bayan mısın bilmiyorum. Daha böyle at bizi bilemiyor ne de nedir hep arkaya ataysın bizi. Niye benimle uğraşıyorsun sen? Birbirimize ihtiyacımız var. Yani böyle yapma. Buradan da sağ selamlarımı yollayırım.
Ha buradan çaba yapay uğraşıyor.
He, ha böyle konuşuyorum. Az önce Erdoğan'a dedim ki videoyu açmadan. Erdoğan dedim. Gel bir sohbet videosu çekelim dedim. Ama dedim ne diyelim dedim. Bakın şimdi bilemem.
Ha, ben de dedim ki bugün havalar çok soğuk. Öğleden sonra
Bitirdim mi bağ lafımı ki konuşayım. Hiçbir zaman lafımı bitiremiyorum hiç.
öğleden sonra da yağmura çevirdi.
He.
Bugünkü hava durumunu sunmuş bulunuyoruz.
Diyelim ki de yerlerde çok büyük buz var. Şimdi yağmura çevir dedim Erdoğan. Meteoroloji uzmanlığı yap demedim sana sohbet edelim dedim sana. <laughs>
Evet. Şimdi ana haberlere dönüyoruz.
Dikkat dikkat öyle haberleri.
Ha öyle haberler. Spor haberlerinden başlayalım. Arjantin Dünya Kupası'nı kazandı.
Bak abriye kaldığımız Allah'ım.
Böyle canlar. Ben geldim mutfağı topladım. İşten geldim sabah işinden. Bir tek mutfağı topladım. Makineye çamaşır attım. Öbürlerini kurutmaya attım. Zeynep'i aldık geldik. Alışverişe gittik. Bugün bir şey yapmayacağım. Bugün bir Allah nasip ederse işe giderken atmam yok. İşten geldim mi koyarım onu.
Ne?
Bir tane bütün tavuk aldım ya.
Ha.
Onu oturttururum fırına.
Alo.
Öyle oturtturacağım onu kollarından, bacaklarından bile oturtturuyorum onu tepsiye. Bir de poşetin içine de koyaylar. Aslında poşetim de var. Ona da koyabilirim onu.
Poşete koyma.
Fırını da o kadar güzel yıkadım fırını ki nasıl tavuğu süreceğim oraya.
Poşete koyarsan o zaman şey olacak o.
Şey oluyor da.
Mares sulu sulu oluyor.
Evet, onu da hiç sevmiyorum. Bizim yediğimiz tavuk gıgırdak olacak.
Hani kıdırdak olacak. Katır katır.
Ha bir sıralan konuşalım da sıralan.
Tavuk baharatı.
Olur mu?
Bahar. Ama sıra vermiyorsun ki bir heyecandan giriyorsun.
Aha. Hı hı. Tamam sen konuş.
He. Şöyle tavuk altın sarısı olacak, kızarmış olacak. Kıtır kıtır.
Kıtır kıtır tabii.
Çıtır çıtır.
Evet.
Bunun devam neydi? Kıtır kıtır. Pıtır pıtır. Çıtır çıtır. Lop lop yiyeceksin onu.
Zaten zayıfsın bayağı.
Evet. Ama karnım biraz çekildi yani.
Bak.
Eksiklik var ya. O sebepten dolayı yani biraz endişeliyim. Bir tavuğu yiyeyim ben.
İyi olsun, öyle olsun iyi. Canın sağ olsun.
Ya şaka maka yapıyoruz da şimdi tavuğu da nasıl menüye koyduk? Sabah çocuğu okula bıraktık. Hanım dedi ki Nutella'da indirim var şeyde. Bir Alman marketinde bir bakalım dedi. Gittik oraya. Girerken tavukçu da tavuklar kızartıyor dedim de. Bak kız dedim tavuklara dedim çıtır çıtır. Neyse çıkarken bakarız dedik alalım bir tane şeysinden. Al kendine dedi Filiz. Neyse girdik içeri sorduk Nutella'ları. Dedi hangi bot geçen haftadandı. Bir tane aldık. Bari bir tane alalım boş çıkmayalım dedik. Bir tane aldık baktık kasada 10 kişi var. Aldığımızda yerine bıraktık çıktık dışarı. Dedik bari bir tavuk alalım. Yok bir de yumurta aldıydık. Baktık yumurtanın içinde de iki tane eksik. <laughs> Yumurtayı da bıraktık geri.
Açtım kutuyu ki yumurtanın yarısı yok.
Kasaya gidiyoruz yumurtanın iki tanesi eksik.
İki değil dört dört.
Dört tane mi eksik?
Dört tane eksik idi.
Neyse onu da bıraktık geri. Ondan sonra çıktık arabaya gidiyoruz. Bir soralım dedik. Tavuk ne kadar bir tane dedik. İki tane alalım dedik yarım. Oldu 12 euro. Dedim yok kız dedim. Biz oradan bak.
Ha bu kadar pişirdiler onu ya canlar. Normalde bütün tavuk ha böyle de pişmemiş bütün tavuk.
Ha bu kadar pişti pişti dönüyor da ya dönüyor ya böyle güzel yanıyor ama. Tam tam gıgırdı. Ha bu kadarcık tavuk oldu kaldı ha bu kadarcık 12 euro. Dedim Erdoğan o senin dişin kovuğuna yetmez.
Yok dedim ben de. Bari hadi gel dedim. Buna da boşa şey para bozamam şimdi dedim.
Haydi dedim ona şey. Dedim Erdoğan onu bırak dedim. Haydi şey. Mesela otur ailecek yasak tamam. E sen yiyeceksin onu. Ondan iki tane alacak ikimiz yiyelim. E uşaklar ne olacak? Gittim aldım oradan iki tane şey. 2 kilo tavuk kanatı. Aslında buzdolabımda vardı da buzlu çıkartmadım bugün. Tavuk meselesini Erdoğan çıkarttı piyasaya.
O da tavuğu gördük ya.
Bütün tavuk da altı küsür lira.
He.
Koskocaman duruyor. Koskocaman. Ula dedim buna verene kadar para ya bundan yapımız doyarız. Koyalım ne oraya? Fırına.
Oturtturalım onu fırına.
Otursun orada bugün biri.
Kuplas etsin abi.
Kenarlarına da koyarım patates.
He.
Mis gibi. Yap da bir kap salata.
Tamam yeter mi?
Var da orada tarhana çorbam.
Oo, taranayı sevmem ben.
Bak. Yok hiçbir şey demiyor ona. Olmaz.
Vitaminli şeyleri sevmiyorum.
Yakında diyorum ya kanat takacak. Tavuk kukudu edecek evde.
Ya bu ara ikinci tavuğumuz da bir türlü açılamadı yani.
Ta Pamuk'la Minnoş'u soraysınız canlar. İsmi Minnoş'muş. Zeynep koydu. Güzel anlaşılır. Yani hiçbir sorun yapmadılar. Allah'a şükürler olsun. Ama çok şey hırpalanmış bir kuş kuşumuz.
Kuru kafa diyorum ben ona.
Hı.
<laughs> Ha bak yerken bak.
Yamuk kafalı da yamuk kafalı. Yani çok vurmuş. Bunun yanında kesinlikle bir kuş daha vardı. Ya da bir vardı değil mi?
Vardı vardı. Çok hırpalıyor onu dedi. İstemiyor onu daha dedi.
Ha burası kel. Ha bu kanatının yanında da var. Vurdular bunu. Çok korkak. Yeni yeni geliyor. Diyorum buna ki cennete düştün diyorum. <laughs> Dua et bize.
Bakalım açılırsa şu anda çok durgun. Heh.
Oy, başlayalım.
Açılırsa bakalım nasıl olacak. Kafayı kaldırıyor yani. Gözü üzerimizde.
Minnoş. Zeynep Minnoş diyor. Ben yamuk kafa diyorum buna. Kafacığı böyle patoslanmış sanki böyle. Vurdular vurdular. Çok korkak. <laughs> Ağrıyor bak.
<laughs> Çok tuhaf bir bakışı var.
İyi bunun başı.
Tuhaf, şeysi, yamuk kafası var.
Havla havla bak ha böyle yüzü böyle sıkıştırılmış ama Pamuk çok büyük kıskanıyor. Hele Efe. Efe onu sevdim Pamuk kıray ortalığı. Ama kendi kuşa bir şey zaten uyumasaydı ondan beraber onu hemen elden çıkaracaktık. Ya birine verecektik ya satacaktık.
Soran da çok oldu yani.
Evet, hemen istediler onu zaten. Kadın dedi ki yeter ki bunu alın bizden yani acil satayım kuşu. Normalde bu kuşlar 80'den 150 euro arası internette. 150'ye kadar sataylar. Bunu ele gelmiyor dedi kadın yazdı oraya. Yani elinize alama istedin mesela bizim Pamuk Efe ben değil bana gelmiyor. Efe Pamuk gel bana dedim abi elini uzattım Pamuk gelip oraya eline bana gelmiyor. Erdoğan'a da gidiyor Zeynep'le bana gelmiyor. Ben çok seviyorum onu herhalde ama naz yapıyor bu. Bana gelmiyor.
Çok <laughs>
Ondan sonra bunu da ele gelmiyor diye yazdılar. Ama geliyor.
Belki daha bizim limon vardı ya. Bir de şey mıncır mıydı neydi ismi? Onlar gibi. Senin eline gelmez de adamın eline kafasına konardı, hatırlıyor musun?
Hiç sorma ama o da kızdı buna ki.
<laughs>
Bunu bir güzel canlar yıkadık.
Kukuk.
Hayvan kendine geldi. Aldık bunlara çeşit çeşit mamalar. Kafesini temizledik. Şimdi dur bakalım. Gel biri kız biri erkek. Şimdi yavruları da olursa ben çok ama çok mutlu olurum. Ne bileyim ben.
Ama daha şu anda öyle aşırı yakınlaşma yok yani. Ben bize dediydi ki bu iki, iki buçuk yaşlarında ama alakası yok.
Yok yok, bu küçük.
Yani olsa olsa en fazla bir yaşlarında.
Bir bile yok. Kuyruklarına bak Erdoğan.
Bence 4 aylık hani 6 aylık gibi şey görünüyor.
Hayvanın kuyrukları bile düzgün değil yani. Sanki kopmuş, düşmüş. Kendiliğinden de düşüyorlar hatta. Ama yeni yeni dediğim gibi burada kendine geliyor. Çok mutlu olduğu belli. Yamuk suratlı.
Üzül bir bize üzülen bir dediler ki üzülen bir kuş götünün tüylerini atarmış.
Sen ne yaparsın kızım? He, öyle dedi.
Ondan sonra kendiliğinden tekrardan yeniden çıkıyormuş.
Getir Zeynep.
Hani bunda da sanki öyle kötünün orta tüylerin hepsini döktü.
Ama Zeynep diyor ki anne bu pamukla uyumasa bile bunu ayrı yere koyarım. Bunu Zeynep'i çok sevdi. Satamazsınız onu başkasından diye. Alacak olan bile Erdoğan'a yazdılar böyle böyle diye. Eğer pamukla uymasa biz istiyoruz onu.
Gel. Gel.
O bu da şey oldu şimdi ha.
Elini uzattın mı korkay, farkında mısın?
He. He. Bak Pamuk hemen çıktı dışarı. Bak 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 bak.
Aa kocan ha. Kocan geliyor bak.
Ne? Ne? Pamuk gel gel.
O da uçacak.
Gel. Ne oldu? Ne ne?
Yeni damat geldi damat.
He. He.
Tabi arada çıkarıyoruz bunları dışarı canlar. Yüreğimiz etmiyor onları ama çok uzun süre dışarıda kalamayırlar.
Gel.
Ha ondan yap, ha ondan Zeynep o şapkandan bile alabilirsin onu.
Oy. Ama güzel. Bir ayrı güzelliği var yani. Öyle yapma ona kızım.
Dur bakayım ben alabilir miyim? Nesi güzel bu?
Ne bileyim bir ayrı bir şeysi var. Güzelliği var. <laughs>
Buna ne oldu?
Sen adam oldun, sen adam oldun ha. Oo. Anam, cennete düştüm vallahi.
Ne oldu ya, Pamuk dışarıda ya korktuğundan. Ana nasıl da korktu.
He, doğru.
Ay, nasıl da tutma. <laughs> Aha teyzeler ha. Ha bu yeni gelinimiz bu. Hı, ha buraya koy. Bak. Kız öğrendi kaçay, görüyor musun? Seni bacaksız seni.
Pamuk dışarıda diyor.
Doğru dediler, körlen yatan şaşı kakar. Aa işte.
<laughs> Açıldı açıldı.
Ha buradan hiç gitmezdi ha, böyle mucurum gibi dururdu bak. Derim size kendine geliyordu yine.
Pamuk dışarıda diyor ya.
Pamuğun yanına giderse belli edilir birbirine. Ne pamuk ne?
Pamuk onun yanına gidiyor. O pamuğa gelmiyor. Pamuk bu neredeyse gidiyor yanına ama ha böyle duruyor pamuk ha. Bir kafa atacak ona ama atamaz. Bizim pamuk da korkak. Pamuk bu sene cırlıya cırlıya cırlıya. Yırttı ya burada kendini. Diyor ki acaba buna ne oldu? Ölme mi ölüyor? Ya böyle kafesin içinde böyle tur atay ama yamuluyor oradan oraya. Halbuki kara sinek girdi şeye. <laughs> Kafesin içine.
Kafese.
Sinek girdi kafese, pamuk sinekten korkuyor. Sinekten korkan ona ne yapar?
Ki yani derler ya, kedi gördü götünü de dedi.
Ulan yavaş ol abi.
Ne büyük ne büyük yaram varmış dedi. <laughs> Feryat etti.
İşte
O usulden.
yapacak bir şey yok. Burayı kesmeyecek tabii ki de.
Kesmeyin. Doğruları saklamayalım.
Tamam. Yorumlarınızı bekliyorum Erdoğan. <laughs> Ay Allah'ım Erdoğan ne adamsın sen ya.
Gel.
Baba ne pamuk ya.
Alayım mı ben?
He?
He?
Ne pamuk.
Niye?
Angst ya, Angst ya.
E al pamuğu koy içeri.
Kolay mı?
E, kolay değil mi? Aha kurutma makinesi bitti. Annesi koyacağım bunları zaten yerine. Kakacağım ben şimdi evi süpüreceğim. Böyle canlar yapacak hiçbir şey yok. Ha ondan al, ha ondan ha. Orada bir boru var ya bak ona tutunsun da. Ha şimdi senin kuşlarla hem de ne işin var Zeynep? Niye taktın bunlara kafayı? O zaman kendin becer daha biz video çekiyoruz.
Evet. Biz burada çalışıyoruz.
Çalışıyorsun da.
Anne.
Bak bak bak.
Dede kuş.
Anne bak.
Bak bak Erdoğan bak. Bak. Pamuk yanına gidiyor.
Bak bak bak.
Gel de koca. Olayım senin gibi koca. Soğan erkeği.
He, kanatlarını açıyor, uğraşlanıyor ama bak.
Az daha gelse düşecek aşağı. Zeynep masaya düşersin delinir kafana. Dede kuş.
<laughs>
Dede dede. Oynat bakayım onu.
Bizimki de kafasını borunun içine sokay.
Oynat bakayım mı Zeynep?
Dedi kuş aşkım. Dedi kuş. Yok ya, pamuk gibi 10 tane gelse bir tanesi olamaz. <laughs> Pamuk maşallah var. Dedi kuş. Ona bak. Kızım düşeceğin ha Zeynep, bırak onları. Ne yaptı sana?
He.
Horoz. Ne oldu? Oy. Hayvanat bahçesinde gibi hissediyorum kendimi. İki tane olması çok farklı bir şey ama iki kuş.
Oy.
İki tane olması gerçekten biraz uyuz yani.
Bak pamuğun gözlüğü.
Yüzüne bak. Sadece burnu var sanki.
Berbere gitmiş gibi kafası. Görüyor musun?
Ha böyle sanki böyle Simon yaptı.
He.
Çok şekil bir yüzü var bunun. Kuru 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 diye. Bak bak.
Jöle mi vurdun kafana kız? He?
Satan kadın kız dedi bize, bilmiyoruz ya.
Ona da satan kişi dedi kız.
O ona yalan konuştuysa o da bize konuşmuştur.
Bak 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 bak.
Bak hiç ayrılmayla görüyor musun?
Aha.
Bak bak bak.
Pamuk.
Pamuk yesiri yesiri. <laughs> Pamuk hep et duruyor.
Pamuk. Ne oldu?
Almadık karıcığını, almadık.
E tamam ay satacağım onu, satacağım.
Oo.
Satacağım onu.
Nasıl bakayım?
Pamuk.
Ha, başka bir diyeceğin var mı Erdoğan?
Ne diyeyim hatun?
Pamukla videoyu bitirdik.
Ha. Arabayla koşturdum biliyorsun bugün.
Bırak arabayı karıştırma şimdi.
Tamirlik işleri var da onlarla uğraştım.
He, senin videonda mı? Evet, onu da buradan açıklayayım. Senin videon çektin ya bir video.
Evet.
Demiş, yazmış ona ya iki kişi ya üç kişi ama isimlerini bilmiyorum. Gene de buradan selam olsun.
Ha.
Yorumlar orada duruyor. Yazmış ki Filizciğim, nasıl yazdığını yorumlar orada görürsünüz. Erdoğan'ın kahvaltı hazırladığı videoda. Öyle bir Erdoğan'a hani konuştun ki demek ki sen işe giderken adam sana zoraki kahvaltı hazırladı.
Evet, çok zoraki yaptım.
Dur adamın
Teşekkür ederim tespit ettiniz diye.
bir saniye. Adamın sana video çekesi yok. Sen adama demek ki işteyken aradın, hani böyle bir şey aradın, zorlan video çektirttin ona. Bu çok belli oluyor. Adam istemiyor videolara girmek. Niye koyuyorsun? Size ben tek bir şey diyeyim. Kalanını Erdoğan desin size.
Ne diyeyim size? Gene en doğrusunu diyeyim size, içimden geleni. Ben Erdoğan için elimden geleni yapaysam Erdoğan da benim için yapmak zorunda, bu bir. Videoyu demiyorum, her konuda. Yapmasa da kendi bilir, bu iki. O günden de hiç benim haberim yok desin kendisi, bu üç. Ben hiçbir şey bulamasam ya atmam ya da kendime bile çıkarıp konuşurum. Afa cafa beğenen beğenir, beğenmeyen de canı sağ olsun. Zoraki işte çektiriyorsun adama. Siz bak Erdoğan, ben burada sosyal medyada değilim. Herkesin tarafından, bunun tarafından da benim tarafımdan da komşusu oydu buydu. Bizi herkes izliyor. Burada iki kişi veya tanımadığımız aile dışındaki insanlar bizi sadece izlemiyor. Ki ikimizin de sülalesi bir kere çok büyük. Onların önünde de bak söylüyorum. Erdoğan dünya iyisi bir adam. Ben razıyım. Allah da razı olsun. Her zaman söylüyorum. Doğurandan da Allah razı olsun. Ben diyorum ama Erdoğan'ın bu kadar iyi olması, bir de şöyle bir tarafı var. Ben sinirlendim mi ortaya ederim. Yani hiç kaçar göçer yarın öbür gününü beklemem. Lafı da döndürü dolaştırmam hiç. Ama benim sinirim anlık geçer. Ama Erdoğan'ın kini ve yapmasını yapmayı, mesela Erdoğan'a de ki Ayşe buradan kalk. Kalkmayacaksa kaldıramaz tuzunu. Mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Yani ben onu ikna edeyim. Hani önceden bir tık daha iyiydi bu konuda. Ama şimdi Erdoğan desin ki yalan değil. Mümkünatı yok yaptıramadığını ya da siz istemediğini veya bu kişi olur mesela bir insanı sevmiyorsa ağzınızdan kuş tutsa sevmez derler ya. Ha. Yani hiç ilerisi gerisi yoktur. Çok düz bir insandır Erdoğan. Benden daha düzdür. Hiçbir zaman Erdoğan yamuk bir insan olmadı. Beni de memnun etti. Video çekti. Mesela kahvaltı hazırladı. Hazırlayabildiği kadar. Beraber yedik. Ne oldu? Ben 15 senedir hazırlarım. O iyi. O da bir gün hazırlasa da ben yesem ne oluyor yani? Bu mu zorunuza gitti? Bizim hiç gitmedi. Ki ben Erdoğan'a zorlan diyeceğim ki Erdoğan abi de konuşmak istemese konuşmaz ki. Ha bile durur konuşmaz.
Hı.
Yani söylesin size, ben ona zorla mı yaptırdım? Gırgıra vurma. Şimdi onu yazan çok da iyi niyetli yazmadı ha.
Tamam işte gel onunla bana abone olsun. Onunla bana abone olsun.
İşte. Erdoğan ama ben söylüyorum. Erdoğan ben kanal açtığım zaman beni bile desteklemedi. Bakın en başta 10-15 videoma bakın. En ileri gidin. Erdoğan videolarda çıkmadı. Yani biz böyle bir şey bilmezdik. Biz kanal açacağımızı bundan para kazanacağız. Biz kanal açacağız. Biz olacak sizin sayenizde 25 bin, 30 bin, 50 bin, 10 bin her neyse. Bizim aklımızdan öyle bir şey geçmedi ki. Bu çok ani oldu. İki videolan, üç videolan bizim kanalımız açıldı. 100 binleri buldu. O zamanlar daha çok meraklılarımız vardı. Hani canlı yayın açarız da meraklı bir kitle oluyordu. Benim değerli takipçilerim yazay, onu da çatıdan bakarlar ya. İşte onun gibi birkaç kişi var. Hala da var. Olması da çok normal.
O zaman Erdoğan istemediydi. Ama baktı ki biz bundan 5 kuruş kazanıyoruz. Bunun bize bir getirisi yok. Bu bir doğru bir şey yani. Geliri var, gideri yok. Ha, vergini ödüyorsun. Muhasebeciye verirsin. Tabi yani deriye düşen yılana sarılıyor. Herkes her oyunu ne demişler? Her oyunu kuralına göre oynayacaksın. Eğer bu platforma girdiysek bunun karşılıklarını da vermek zorundayız. Ha biz biraz yanlışlık yapıldı bizim muhasebeci konularımızdan en başta. Verecektik %10 da verdik %70 mesela. Misal. Bu da bizim şanssızlığımız oldu. Ama biz şimdiye kadar Allah'a şükür benim eşim bizi baktı yani. Ben ona zoraki hiçbir şey yaptırmadım. O da bana yaptıramaz. Ben de bizim kişiliğimiz yani tamam birbirimizin eşiyiz ama ikimiz de aynı burçtanız. Oğlak burcuyuz mesela. Ben burçlara çok inanmıyorum ama hepsini de taşıyoruz gene de. Biraz inatlık ikimizde de vardır. Ama Erdoğan'ın inat huyundan ben biraz daha geriye çekildim. Hani biri daha baskın oldu mu öbürünün susması lazım ya. Bazen benim iyi huyum oluyor. Bak nasıl gülüyor, anlıyor suçunu. Bazen bununki oluyor. Yapacak hiçbir şey yok yani. Bazen ben susarım benim hata, onun hatasına. Bazen o benim hatama susar. Susmak zorunda kalıyorsun. Bak nereden nereye geldim.
Ya dur bir de ben şey yapayım ya.
Dur ben çünkü buraya biraz sinirleniyorum.
Oo, hiç bırakmayın beni ha.
Hı. Bunu kesi lafımı daha biri gelmiyor. Ya bu laf kesmeyi bundan kesemedim ama bu hiç hoşuma gitmiyor. Onu da buradan anlıyorsunuz zaten ifademden de. Bilerek yapayım bana. Ama diyeceğimi unutuyorum.
Heyecanlanma.
Ama katı karıştırıyorsun işte.
Şimdi ben de devam edeyim mi?
Etme etme sen şimdi etme dur. Ne diyecektim haberim de yok. Ha yani dedim diyeceğim size ne gene de uzatmayayım. Baktı ki buradan bu hatun para kazanıyor. Bu işin gerçeği bu. Bir zararı da bunun yok bize. Allah'a çok şükür. Herkes gibi orada burada koşmayırız. Kimsenin peşinden atmayırız, tutmayırız. Hepsi sözümde, her videomda diyorum. Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ederim. Siz olmasa hiçbir şey asla olmaz. Sizin sayenizde kendi çabalarımızla bir yerlere geldik. Dahasını ben benim arkamdan konuşanlara karşılığını çoktan verdim. Başaramaz, işte iki lafı bir araya getiremez. Çoktan verdim. Ben sizlerle beraber bunu başardığımızı inanıyorum. Yapma. Bundan sonra olmasa da olur benim için. Ben istediğimi yaptım zaten. Sizin sayenizde. Ha Erdoğan da beni destekledi. Ona da onu çok görmüyorum. Videolarımızın başında çıkmadı diye. Çünkü o da bilmiyor. Bu nedir diye bilmiyor ki. Yani o da bilmiyor bunun sonu nereye gidecek, bu nedir diye.
Ben Erdoğan'dan önce de kayınvalideme sordum. Dedim anne dedim böyle böyle bir şey var dedim. Kanalımızda dedim açıldı dedim. Hani sen izliyorsun ya dedim yemekleri falan. Dedi he dedi. Dedim biz de öyle bir şey yapacağız dedim. Konuşacağız. Tarlayı evi çekecek ister misin dedim. Dedi ki kızım benden anlamam ki dedi. Becerebilirsen yap dedi. Ben sana bir şey demiyorum dedi. Ondan sonra geldim Erdoğan'a sordum böyle böyle diye. Yani ben sormadan da eşime hiçbir şey yapmadım, yapmam da. Ama Erdoğan'a da zoraki kimse bir şey yaptıramaz. Ben de bu kadar koşaysam Erdoğan da benim için bir video çekecek. Bunu çünkü bu ekmek parası, bunu ikimiz bir ekmeği ikiye bölüyoruz. Ben nasıl mecbursam o da benden mecbur. Yapacak bir şey yok, benden bu kadar. Yani ben bu kadar diyorum.
O kadar.
Şimdi konuşabilirsin hayatım, buyur.
Yok şimdi küstüm ben şimdi.
Küstün sen küstün.
<laughs> Bir gün öncesinden Filiz bana dedi ki Erdoğan dedi videomda kalmadı dedi.
Yapacak bir şey yok, ben küsenleri.
Yarına da ne çekeceğim bilmiyorum dedi.
Ha.
Ondan dolayı dedim bana ben de muhabbetinden zaten geleceğiz saati. Yalnız da telefonla açtım. Ondan dolayı dedim bir video çekeyim. Öyle şey yaptım açtım ama yani o kişiler bana üye olabilir yani sıkıntı değil yani bana abone olun bana.
Senin kanalın mı var?
Ben öyle severim. Bana abone olun. Siz şey araysınız. Action arıyorsunuz. Action bende. Beni bekleyin.
Bende yok mu action?
Yok sende action yok. Drama var.
Yani bir de zorlan çektireyim ne olur. Zorlan bir şey yaptım adımına ya. Zorlan video çekeyim. Karısının kendinin kanalına. Ne var bunda yani? Bu kadar darlanma. Ben hiç üzülmüyorum.
Yok kendi kanalıma değil sen kanalına çektim. Benim provizyonum nerede? Hiç provizyonlarım ödemiyor ha.
Hı.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim zaten. O da kalsın. O da bende kalsın.
Provizyonlarım ödemiyor.
Ben biliyorsun konuştum mu tam düz gidiyorum.
Buradan sendikama duyuru yapıyorum. Sendikam hangi kurumdu ya?
Erdoğan öyle yapmaları var, dikkat et de bak sıkılırım ha.
Bakın elini açtı vuracak beni.
<laughs> Bu beni delirtecek. Gene önceki günü mü? Bir şey dedi de Allah sen.
<laughs> Ya.
Neydi o ya? Önceki günü bundan en sonki sohbet videom dedim Erdoğan bak ameliyatı durma bari dedim. Bak hiç hoşlanmam abi el hareketlerinden biliyorsun.
Heh.
<laughs> Dedi ki videoda diye yaparım sana onu diye. Nacızlatırım seni nasıl derim sana.
Deme öyle ya. Çıkan her şeyim ortaya.
Hiç sevmem ama böyle el hareketlerini. Yani normal kişilerde de hiç huyum değildir abile vurmak abile. Abile yeterli bazen de kafaya vuruluyor da. Dudu azdır. Vurmayacağım vurmayacağım.
Yok yok. Bak bu bak sendika.
Abile abile yeterli de.
Sendika.
E kız sen mi geldin de abile bir şey yeterler ya.
Heh.
Hiç hoşlanmam o görüntüden. Sevmem yani.
Bizden bugünlük canlar bu kadar olsun mu? Epey konuştuk. Epey kurtlarımızı töktük.
Yok, sen döktün. Baksana ben şiştim yani. İçime ata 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 şiştim.
Bakayım sayırdı.
Bak bana. Bakın bana. Bakın bana.
Yüzüğün de ne kadar güzel.
Ha, orijinal.
Okay.
Ya benimki orijinal.
Ne, benimki çakma mı?
Seninki çakma.
Yalancını?
He?
Yalancını?
Benimki orijinal yüzük.
Ha, benim ikinci diye.
Evet.
Ha, ne kadar kurttu biliyor musun? Bak bak. Bu bunun evlilik yüzüğümüz ya. Aynısıydı benim de. Abla getir. Ha. Benimki de aynısıydı ama benimki olmadı bak bir süre sonra. Efe doğduktan sonra olmadı elime. İki defa da açtırdık onu, daha açılmadı. Mecbur bunu aldım. Ben çok seviyorum böyle düz. Şöyle. Onu diyor ki benimki orijinal, yani benimki evlilik gününden. Yüzük önemli değil. Önemli olan kalpler orijinal olsun.
Bak benimki orijinal.
E sen takmayasın ki yüzük. Açın soktuğun elini. İşe gidiyor, burada yüzük yasak.
Aa bak bir kadının ismi yazıyor bunun için. Acaba kim bu? Allah Allah.
Erdoğan'ın yüzüğünün içine başka bir kadının ismi yazaymış. Bak şimdi lafa bak.
Başka bir kadın dedi mi? Bir kadının ismi yazıyor.
O ne anlama geliyor?
Yani sen de kadın değil misin?
Ben kadın mıyım, eşin miyim? Benim ne olduğum belli değil ki. <laughs> Beni bir yere koyamadı. <laughs> Hadi canlar, hepinizi öpüyorum.
Gel.
Video uzun oldu. Başı zevzek zevzek şimdi şişirmeyeyim.
He.
Kendinize çok iyi bakın. Tadında bırakalım her şeyi.
Bana abone olmayı unutmayalım.
He. Erdoğan zorlandı dediğim gibi video çekebilir. İstiyorunda da çekebilir. Hiç çekmeyebilir. Sıkıntı değil yani. Ben alıştım kendi kendime konuşmaya nasıl.
Seni Türkiye'ye yollayayım. Bak ne videolar çekeceğim. Ama kendi kanalıma.
Kendi kanalın mı var?
He.
Nerede var?
Bilmiyorum ki.
Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim canlar. Hoşça kalın. Hadi sen kapatabilirsin.
Şöyle, oo, uzanayım, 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 uzanayım. Bye bye.